Evet, Açık Veri Zirvesi'nde Fırat Demirel'le beraberiz. Fırat, girişimcilik ekosistemine gireli kaç sene oldu?
Valla kaç sene oldu? 15 seneyi geçti.
Fırat, yazan adam oldun hep bu sektörde.
Doğru.
Webrazzi'de çok uzun yıllar yazdın. Sonra Geleceği Görenleri yazdın. En sonunda Türkiye'nin önemli bir profesyoneli, Turkcell'i Turkcell yapan adam diyebileceğimiz Süreyya Ciliv'in kitabını yazdın. Sorum tek soru. Süreyya Ciliv'den kendin neler öğrendin?
Valla Süreyya Bey harika bir takım kaptanı. Yani bunu söyleyeyim. Biz çok küçük bir ekiptik. Yani teknik yayın evi tabii ki bu sürece katkı sağladı ama bu kitabı Süreyya Bey'le beraber yazdık diyorum ben. Süreç içerisinde benim sürece katkımı çok ciddi şekilde etkileyen birisi oldu. Yani benim belki bazen düştüğüm, oyundan düştüğüm zamanlarda beni gerçekten çok motive eden, hiç düşürmeyen, takım arkadaşını hiç düşürmeyen birisi. Aynı zamanda çok mütevazı. Burada kesinlikle kendime de mesajlar çıkardım. Bazen çok küçük noktalarda insan bazı şeyleri farklı düşünebiliyor ama süper bir motivatör ve süper mütevazı bir insan Süreyya Bey. Hikayesini anlatmaya çalıştık. Zaten dokunduğu sayısız insan var. Umarım Türkiye için teknoloji anlamında da çok güzel işler yaptığımız, ilham veren bir hayat hikayesi olur. Daha fazla insanın hayat hikayesini de okuruz. Video için teşekkür ediyorum.
Peki sorularım bitmedi henüz. Tek soru, ilk soru önemliydi ama
Hı.
senin kendi hikayen bir taraftan İstanbul'daki keşmekeşten çıktın, kendi memleketin Kars'a yerleştin. Böyle de bir tersine göç var. Aslında bunun da ilklerinden mi olduğunu bilemiyorum ama öncülerinden bir tanesi olduğunu diyebiliriz. Ya da bizim bildiğimiz örneklerden biri oldun.
En uzağa gidenlerden bir
<laughs> Ya insanlar şeyle gidiyorlar. Neydi? Ne ekspresiydi?
Doğu Ekspresi.
Doğu Ekspresi'yle gidiyorlar ama hemen geri dönüyorlar. Sen orada kaldın. Bunun merkezi ekosistemleşmenin dışında farklı şehirlerde bu gibi konuları düşünen girişimci insanların çıkması konusunda ya da oralarda hub'ların oluşması konusunda ben önemi olduğunu düşünüyorum. Kars yolculuğundan birazcık bahset.
Kesin. Evet. Şimdi şöyle oldu. Kars'tan üniversiteye gelmiştim. Sonra 15 sene kadar sonra geri döndüm pandemi döneminde. Tabii benden başka gidenler vardı. Hani işte Sivas'a giden bir arkadaşım oldu, Konya'ya giden oldu, Ege'ye, Akdeniz'e gidenler çok oldu, yurt dışına gidenler çok oldu ama benimki biraz çok uzağa oldu. Uzaktan çalışmanın hakkını vermek istediğim gibi. Ve bunu bir kez daha gördüm. Aslında biz oralardan, sen de Erzincan'a gitmiştin geçenlerde.
Evet, evet.
Türkiye'nin birçok, özellikle Anadolu ve Doğu, Güneydoğu illerinde daha fazla yapılacak şey var. Ben ilk gittiğimde o zamanlar girişimler.net'i de kurmuş ve yazıyordum orada da. Şöyle provokatif bir yazı yazmak istiyorum. Kars'tan unicorn çıkar mı diye. Hani Belki gülünecek bir başlık gibi olacak ama aslında oralarda bir yetenekler var ve
Buna neden olmasın demediğimiz sürece de sorun vardı aslında, değil mi?
aynen öyle. Ya şöyle düşünelim mesela işte Süreyya Bey gibi bir değerin kitap hayat hikayesinin kitaplaşması hikayesi aslında Kars'tan çıktı. Ben Kars'taydım, Süreyya Bey Seattle'daydı. Yani ne alaka? İstanbul'da çok yakınken bile birbirimize bu hikaye olmadı. Ama teknolojinin ve bir şeyler yapma isteğinin sunduğu imkanla mesela bu kitabı ben Kars'ta yazdım. Birçok şey yapılabilir. Şimdi ben Kars'ta işte orada KOSGEB müdürümüzle vesaire görüşüp hani oralarda işte Teknopark, Tekmer gibi kuruluşların acaba kurulup bir şeyler olabilir mi diye düşünüyorum. Zaten İstanbul çok yoğun ve yaşanması zor bir yer haline getirdik.
Çok dolu, çok her şey tüketmiş
İnanılmaz, kesinlikle ve yani küçük bir şehre gidince insan şunu anlıyor. Ben herkesin trafiksiz bir yaşama hakkı, yerde yaşamaya hakkı olduğunu düşünüyorum ama bunun burada elimizden alındığını farkında değiliz.
oldun. Hı hı.
Çok ciddi yoğun bir zaman anlamında ve stres anlamında yoğun bir yerde yaşıyoruz İstanbul'da. Onun için biraz daha Anadolu'ya gitmeyi teşvik ediyorum. Kars'a kadar gittim. Bir şey olmuyor.
Ötesi yok.
Ölmüyorsunuz.
<laughs> Peki şunu soracağım.
Orada
Çok özür dilerim balla keserek. Şöyle bir algı vardır. Buralarda bu keşmekeşi, bu kaosa alışmış insanlarda ya gidemeyiz, gitsek bir haftadan fazla kalamayız, alışamayız. Bununla ilgili ne cevabım var?
ya insanoğlu her şeye alışıyor. Geçenlerde bir kısa belgesel, Plaza İnsanlı, Plaza Köylüleri gibi bir belgesel de izlemiştim.
Evet.
Hani orada geriye dönüşlerden de bahsediyor. Çok evet, işin bazen romantik tarafıyla bakıyoruz. İşte kırsala gidelim vesaire. Orada bir şeyleri sonra istemeye başlıyorsunuz. Ben Kars'ta yaşayıp büyümemiş olsam çok yani gider miyim? Çok zor. Şu anda bile Kars'ta orada doğup büyümeme rağmen arkadaşlarımın olmamasını bir eksiklik olarak görüyorum. Ama bu yani herkes Kars'a ya da çok daha küçük şehirlere gitmek zorunda değil. Daha merkezi yerlere gidilebilir, İstanbul'a yakın yerlere gidilebilir. Arkadaş eksikliği ve o hani şimdi İstanbul'da buraya geldik mesela, sen geldin. Aynı şeyleri konuşacağımız insanları bulabilmek İstanbul'da çok mümkün, kolay ve güzel bir şey. Hatta işte Silikon Vadisi ya da başka yerlerin farklı zamanlarda Avrupa'da da işte felsefe olsun farklı alanlar hep aynı insanlar bir arada olunca oradan daha fazla şey ortaya çıkıyor. Onun bir eksikliğini hissedebilirler ama yani alışmamak diye bir şey insanın hani kitabında yok. Tabii tercih belli bir zaman sonra tercih edilebilir. Hani yani evet denedim ama bunun böyle zorunlu olunca her şeye alışıyor insan. Ama bunu kontrol altında belli bir tercih kapsamında yaparsak da bence çok güzel şeyler yapılabilir. Şunu da görüyorum. Yani İstanbul'un benim burada yapacağım şeylere çok ihtiyacı yok diye düşünüyor. Ya da burada çok büyük şeyler yapabileceğim Büyük bir soru işareti. Ama küçük yerlerde çok çok güzel etkiler yaratabiliriz.
Orada etki yaratabilirsin.
Birçok açıdan, yani mesela ben Kars'a gittiğimde işte belediye başkanı seçilebilmek için yani 13 bin kadar falan kişinin oyunu almak, ya dedim bu kadar kolay mı ya da küçük mü <laughs> falan.
Bir tweet atıyoruz 13.000 fav alıyor.
Yani öyle bir dünyada gerçekten bir şeyleri yapabilmek mümkün ve orada onlara ihtiyaç da var. Yani mesela ben kitapçı açmayı düşünüyorum Kars'ta. İstanbul'da bir tane daha kitap, çok büyük bir kitapçı bile açsam hani just another WordPress blog gibi olacak ama Kars'ta küçük bir kitap,
Doğru. WordPress'in doğum günü kutlu olsun bu arada. <laughs>
WordPress'ciyiz. Küçük bir kitapçı bile daha farklı bir etkiye sahip oluyor.
Belediye başkanı da olabilirsin orada. Hiç düşündün mü bilmiyorum yerelde.
Yani şey, hiç siyasetle ilişkim yok. Espri şey olsun diye.
Siyaset sayılmaz ki aslında. Yerel yönetim.
Ya tabii doğru. Bağımsız olmayı düşündüm.
Peki Kars senin ne kadar farkında? Sen mesela bireysel olarak çok öne çıkan biri değilsin. O yüzden şöyle soracağım. Süreyya Ciliv'in kitabını yazan kişinin Kars'ta oturduğunu ve Kars'tan yazdığını Karslılar ne kadar biliyordur?
Yani bilmiyorlar. Şöyle örnek vereyim. D&R'a ilk kitabım gelmemişti. İkinci kitap Süreyya Bey'in kitabı gelmişti. Hani sağ olsun okuyucular hem paylaşım hem alma konusunda bir rağbet gösterdiler. Ya 5 tane gelmişti galiba, bir ya da ikisi. Bazen gidip soruyorum kitabımı. Ben yani tanımıyorlar. Onun için çok tanımıyorlar ama sağlık olsun.
Ya adam biri var sürekli gelip bir kitabı sorup duruyor.
<laughs> Sonra yavaş sora sora kendimi şey yap, tanıtım gibi.
<laughs> Onun için benim kitabımın arkasında kocaman bir resmim vardı. O yüzden şey yapabiliyorlar.
Evet. Bazen işte yakın akrabalar oğlum bir kendi resmini koysaydın falan diyorlar da.
<laughs>
Yani
Peki Kars'ta ne kadarlık bir ekosistem oluşturabildin? Yani kaç mesela arkadaşın
oluşturamadım. Yani şöyle bir bazen düşündüm. İşte böyle coworking space gibi bir yer açıp acaba bir şeyler yapsam insanları aynı fikirde gibi olsa olur mu diye.
gel gel yapayım en azından diyorsun. Yani ben tek tek toplamak yerine.
Şimdi bir de bizim hani teknoloji internet dünyası ne kadar orada var. Şey açısından söylüyorum. Elektronik ve bilgisayar mühendisliği bölümleri var Kafkas Üniversitesi'nde ama işte öğrenci yok gibi. İlginç olacak bir konu. Hep uluslararası diyorum. Elektronik ticaret ve yönetimi diye lisans bölümü var. Yani bildiğimiz e-ticaretin 4 yıllık lisans bölümü Kafkas Üniversitesi'nde var. Tek devlet üniversitesi bölümü. Sağ olsun oradan hocalarımız üniversiteye davet ettiler. Orada konuştuk.
Kaç öğrencisi var acaba?
Yani normal bir dönemde işte 90 kadar kişi alıyorsa örnek veriyorum. Bu da ikinci ya da üçüncü yılı olabilir.
Ya çok özür dilerim. Kars'ta böyle bir bölüm var ve Geleceği Görenler kitabını yazıp Türkiye'deki e-ticareti çizmiş, yazmış, oynamış adamların hikayesini yazan kişi de Kars'ta aynı zamanda.
Evet.
<laughs> Bu güzel bir tevafuk.
Gibi. Evet. Yani oradan mesela oradaki insan çok internetle iç içe oldukları için bir şeyler yapılabilir. Hani yapsak, yani ben şuna karşıyım ya bir şey olmuyor ya da burada ya her şey birkaç kişiyle başlıyor. Hani biraz belki Tembellik diyebiliriz bir yönüyle. Hani harekete geçme, ataleti üzerimizden atamamak noktası olabilir. Senin kadar iyi bir topluluk oluşturucu olsaydım belki bir şeyleri şimdiye kadar oluşturmuştuk. Bu videoda belki bir vesile olacak.
Vesile olur.
Teşekkür ediyorum.
Sen sürekli röportajı bitirmeye çalışırken <laughs> ben devam ettirmeye çalışacağım. Şunu soracağım. Çünkü seni yakalamışken soracak çok soru var. Peki şunu sen de hissediyor musun? Eskiden Anadolu'ya gittiğimiz zaman orada şöyle bir şeyle karşı. Ya İstanbul nerede? Ankara, Anadolu bambaşka bir gündemde. Ama sosyal medya, iletişim kaynakları, iletişim olanaklarıyla biraz daha hizalandı gibi şehirler. Bunu sen de orada yaşıyor musun, gözlemliyor musun?
Ya öyle, şimdi insanın gündemi neyse aslında hayatı o biraz. Ve hepimiz telefonlara kafamızı eğip günde 5 saat herkes aynı yere bakıyor. Onun bir etkisi var. Aynı zamanda şimdi mesela arkadaşlardan yoksunluk hissiyatı yaşıyorum. Ama diğer yandan işte açıyorum Zoom'dan.
Biz de İstanbul'da da yaşıyoruz aslında yani.
Heh. Tabii yani bir de Zoom'dan başka şeylerden oturup görüştüğüm zaman zaten hani bir iletişimde kurmuş oluyorum.
<laughs>
Onun bir hani öyle çift taraflı hem yoksunluklar var ama teknoloji sayesinde işte gündemi takip etme sayesinde artık hani bir etkinliğe belki katılmıyoruz ama uzaktan çok kolay takip edebiliyoruz. Şöyle bir etkisi oldu özellikle
Pandemi sonrası, yani post pandemiyle aslında senin gidişin biraz örtüştü gibi.
çok yani ikisiyle de şöyle de bir şey söyleyeyim mesela olumlu etkisi de eskiden olsaydı gitmek çok daha farklı bir noktada olurdu ama bütün mesela evet şimdi eğitimler şimdi pandemi olmasaydı örnek veriyorum ben işte yaratıcı yazarlıkla ilgili bir eğitime katılacağım.
Gitmek kopmak olurdu.
Eskiden olsa online yapmazdı, fiziksel yapardı. Şimdi ben çeşitli eğitimlere giriyorum. İşte nereden geldiniz? Ben diyorum Kars'tayım.
Ya şakayı bırakın falan <laughs> diyorlar.
İşte onlar <laughs> gibi hani insanlar için şaşırtıcı bir şey oluyor. Hani böyle imkanlar da var artık. Dolayısıyla ben gidince her şeyden koparım noktası hani eskisi kadar o kadar uzak bir şey değil. Hani biraz da İstanbul'a yakın olursalar bence o süreci çok daha iyi şey yapabilirler.
Emre Güzer'e selam olsun. Emre ile bu hafta buluştuk. Bana ne anlattı biliyor musun?
Evet.
Lidio şu anda finans, fintech'te yani liderlerden bir tanesi. Emre bu işin en eskilerinden biri.
Hı hı.
Lidio'nun finansının başındaki kişi ailesi bir hanımefendi. İsmini hani burada paylaşmayayım ama ailesiyle beraber bu hafta Erzincan'a taşındı.
Harika.
Ben de temasa geçtim kendisiyle. Erzincan videomu gönderdim. Bakın bir şeye ihtiyaç olursa dedim, bakın Vali Bey orada, Milli Eğitim Müdürü orada, işte dayımın orada okulu var filan. O da bana şöyle bir şey yazmış. Ya demiş, buraya taşınmamın ne kadar doğru bir karar olduğunu sizin mesajınız bile teyit ediyor.
Ya
Demiş. Çünkü küçük yerde şey de hani imece usulü dayanışma da farklı oluyor.
kesinlikle öyle ve biz harekete geçinceye kadar orada nasıl bir kaynak olduğunu bilmiyoruz. Hani bazen işte kazılarda altına çok büyük bir medeniyet çıkıyor ya. İşte küçük küçük taşlar birleştiği zaman gerçekten çok güzel yapılar ortaya çıkabilir. Anadolu girişimcileri, Doğu Anadolu böyle farklı organizasyonlar bir şeyler yapılabilir.
Benim hani Kars'a gitme sürecimden önce sonrasında gidenler oldu. Valla bir şeyler yapalım. Yani buradan çağrı olsun.
Olacak.
Doğu Anadolu'da, Erzurum'da mesela bir ara gidip orada Teknopark var. Oradaki arkadaşlarla, insanlarla tanışayım. Etkinlikler yapalım. Çünkü benim ilk kitabın sonunda vermek istediğim mesaj şuydu. Ya bir internetiniz ve bilgisayarınız varsa aslında birçok şey yapabilirsiniz. Finlandiya'nın çok küçük şehirlerinde nasıl işler çıktığını görüyoruz. Yani onlar bizlerden yetenek anlamında çok çok başka dünyalarda değiller. İnşallah olur. Teşekkür ediyorum.
Iğdır'da Çetin Kayakoç Hoca var biliyorsun, profesör.
Evet, tabii.
Amerika'dan bir hoca.
Orada ders vereyim.
Ama Iğdır'a aldı şeyini, kürsüsünü ve orada birçok gence de dokunuyor.
Evet.
Peki senin hikayen nereye evrilecek?
İnanılmaz bir fırsat.
Yazarlıkta mı devam edeceksin? Çünkü yazan adam olmak, birçok insan, yani yazan adamların da çoğu yapan adam olmaya doğru bir evrilme ihtiyacını duyuyor hep böyle. Ama sen yazan adam olmayı sevdin, seviyorsun. Çok yazdın yani. Belki yüzde binlerce girişimi yazdın. Ve bunu da sevdin, seviyorsun. Senin hikayen nereye evrilecek?
Valla nasıl evrilecek? Ben kısaca mühendislikten geldim. Ürün ve servis tarafı, katma değerli servisler geliştirmek. Sonra teknoloji yazarlığı, işte kitap yazdık. Şimdi bir yatırım şirketinde devam ediyorum. Money Ventures. Yazmayı seviyorum. O tarafa devam etmek istiyorum. Tabii her şey biraz işte o girişim kurmayı sen çok iyi biliyorsun. O nakit akışı ve hayatı idame ettirme gerçeklerini beraberinde getiriyor. Bunsuz bazı şeyler olmuyor. Ya, kitap tarafında devam etmek istiyorum. Ama hayatın çok büyük planlar kabul etmediğinin de farkındayım. Hani bu dediğim gibi kitap işi inşallah devam edecek. Ölene kadar yazmak istiyorum. Çünkü yazmanın öyle bir belki güzel bir etkisi var.
Evet.
İçerik üretmenin. Ama bunu ne kadar hızlı giderim, karşıma hayat neler çıkarır, onu bilmiyorum. Onun için yazmaya devam, paylaşmaya devam diyorum.
Peki böyle kitaplar devam edecek mi? Yani Süreyya Ciliv gibi gözün böyle bir şeyde mi? Yani iyi hikayeler bulup yeni Süreyya Ciliv hikayeleri çıkartma gibi bir şeyin var mı arayışın?
Ya estağfurullah, yani Süreyya Bey zaten bir değer olarak evet.
Evet, çok özgün bir adam yani. Onun gibi demeyelim ama evet.
Yani birçok kişiyi, Türkiye'de çok hikaye var. Sen de biliyorsun ve paylaşıyorsun. Kendi hikayeniz bile, Desnet hikayesi bile apayrı bir hikaye. Ben Türkiye'deki hikayeleri yazmak istiyorum ve bunun devam etmesini istiyorum açıkçası. Onun için bazen böyle konuşmalarda şey de söylüyorum, yani süreç hikaye devam ederken kenara bir şeyler yazıp o hikayeyi yavaş yavaş arşivleyin. Çünkü bunlar bir kitaba, bir içeriğe dönüşebilir.
Dönüşecek.
Çok hikayeler var. İnşallah daha çok hikaye paylaşırız. Sosyal medya evet paylaşmak için bir kanal ama yani
Kalıcı izler bırakmıyor.
ya şu kitabın insanla kurduğu temas çok daha farklı.
Evet.
Çok daha hikayenin içine girebiliyor baş başa bir paylaşım. Onun için gerçekten insanların daha fazla hikaye paylaşmasını, Türkiye'nin çok hikaye çıkarabileceğimize inanıyorum. Ben de bir şeyler yapabilmek için yine görüşüyorum, konuşuyorum.
Fırat'a çok teşekkür ediyoruz. Sevgili çok eski eskimeyen dostum Fırat Demirel. Bu sohbetimize Vehbi Emiroğlu da şahitlik etti. Kendisi de imza atıyor buraya. Kendisiyle başka bir sohbete belki konuşacağız ama bugün de en azından sizler de görmüş olun eski dostlardan Vehbi Emiroğlu. Fırat, teşekkürler. Etkinliğimiz başlıyor.
Ben teşekkür ediyorum.
Yavaş yavaş içeri doğru giriyoruz. Diğer videolarda görüşmek dileğiyle.
Herkese.
Hoşçakalın.